Merhaba.
Şimdi sizlerle e, sayı, doğal sayıları, rakamları, ilkokullara, birinci sınıf matematik öğreneceğiz. Her herkes kardeşimiz ışık aç. Haydi rakamları iz, e, ezberleyelim. Mesela birinci sınıflara rakamları bilmiyorsa öğrensin. Bir de abone olsun. Video nokta barakat atacaklar. Like atacaklar. Şimdi ben
Birlikteyiz. Matematik yeni konular öğreneceğiz. Sayıları saymasını, rakamları yazmasını, işlemler yapmasını, cisimleri tanıyacağız, ilişkiler kuracağız. Bu yüzden dikkatli olmamız gerekiyor.
Merhaba.
Birbirimizi demeliyiz. Söylenileni gerekli yerde yapmalıyız.
kusura bakma arkadaşlar, öksürdüm.
Dikkatimizi derse toplamalıyız. Bugün sizlerle rakamlar üzerinde konuşacağız. Matematikte kullandığımız işaretler üzerinde konuşacağız. Buna geçmeden önce çocuklar bu konuda biraz konuşalım. Bizler içinde bulunduğunuz ortam aileniz olsun. Ailemizde kimler var? Annemiz, babamız ve kardeşlerimiz var. Kaan, sizin aile kaç kişi yavrum? Dört kişi. Kimler var ailenizde?
Baba.
Siz kaç kişisiniz yavrum?
Baba, annem, abim, ablam, ben.
Kaç kişi oluyorsunuz çocuklar?
Beş.
Beş kişi oluyorsunuz değil mi? Peki arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlarınızın dediği gibi ailedeki bireylerin ne kadar olduğunu sayarak ne yapıyoruz? Öğreniyoruz. Sınıfımızda kaç kişi olduğunu sayalım. Siz de bizimle birlikte kirazları sayın. Ama acele etmeyin. Yavaş yavaş. Evet, sizlerle birlikte saymaya başlayalım. Evet, başlıyoruz. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç,
Video az keseceğim, geri geleceğim. Haydi arkadaşlar. Geri kesiyorum.
Ben tahtaya yazarken gözünüzü benim elimden zaman ayıralım.
Daha güzel olacak değil mi? Bana göre üç oldu, sana göre şöyle dönmesi lazım. Değil mi? Değil mi? El yazısı E'ye benziyor üç. Sen burada kopmuyor hayatım. El hareketimiz kopmuyor. Tamam, yapmış arkadaşımız. Kopmuyor. Yapıyoruz. Neyi yapıyorsun sen güzelim? Dördü. Hamuru yuvarlıyorsun. Yuvarladık mı? Şimdi ne yapacaksın? Burada koparmıyorsun bunu. Çünkü el yazısı olarak yazıyoruz. Şuraya da ne koyacaksın? Biraz düzelte.
Arkadaşlar ben altıncı sınıf geçtim.
Evet, sekizi yaptın. Tamam.
Bence siz de okuyun.
Beşi yaptın. Yapamayan arkadaşımız var mı?
Meslek olun.
Sadece Batuhan ne yapacak?
En önemli okumak ve yazmak daha önemli.
Batuhan
Hadi arkadaşım daha videomuzu izleyin.
sana göre şöyle olması lazım değil mi? Bak, tahtaya bakar mısın? Ağzı bu tarafa dönük olacak. Bu tarafa döndürürsen ters olmuş oluyor. Tamam mı yavrum? Yapmışsın, aferin. Biz dokuz kişi olduğumuz için bir tane rakamımız eksik kaldı. O görevi de ben üstlendim. Ben şu anda neyi yaptım? Sıfır. Sıfır. Neyi yaptım çocuklar? Sıfır rakamını yaptım. Rakamların arasında çocuklar belirli bir boşluk bırakın. Veya çizgi. Bakalım kelebeklerimiz kaç tane olmuş? Evet. Kaç tane olmuş Doğukan? Ekranda kaç tane kelebeğimiz var yavrum? Say bakalım bir, birden başlayarak. Evet. Dört rakamının yazılışını görelim. Evet. Şimdi önce ben tahtada yazacağım çocuklar dört rakamını. Çocuk sayalım mı kelebeklerimizi birlikte?
Evet.
İsterseniz bu sefer de tek kişi saysın. Fatma say bakalım kaç tane kelebeğimiz varmış.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Tamam, arkadaşınız da ilave olabilir. Kaç tane kelebeğimiz varmış çocuklar? Sekiz.
Sekiz.
Yazılışını görelim ekrandan. Evet. Simitler ne yapmış? Üst üste konmuş ama üstteki simit. Sayalım bakalım kaç tane kelebek. Kaça çıktı? Altıya çıktı.
Altı.
Noktalı yere altı. Evet. Diğer tabağımızı görelim. Kaç elma?
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Sıfırdan dokuza kadar ne yaptık çocuklar? Rakamları öğrendik. on yerleştirerek sol elimdeki rakamları tamamladım. Sağ elimde ne kalmış? Evet, dokuzda on kalmış. Önce dokuzu koyuyorum. Sonra onu koyuyorum. Koyuyoruz. Hangi rakamımız kaldı? sekiz rakam.
Arkadaşlar şimdi videomuz geçti. Videomuz bitti. Herkes kendinize bakın. Koronları iyi iyi bakın kendinize. Herkes abone olsun. Beğendiyse abone olun. Like atsın lütfen.